Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Lego Movie Video Game'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Buradan başladım çünkü şu an kaçıncı kez videoyu başlattığımı bilmiyorum. Gerçekten çok sıkıldım artık. Şurada 1-3 görüyorsunuz, o bölümü yaptım çünkü onu videoda yaptım aslında da silmek zorunda kaldım. Bir yeri yapamıyorum, bir yeri yapıyorum, bir yeri yapıyorum, bir yeri yapamıyorum. Şu an olduğu gibi şu an konuşuyorum. En son ne yapmıştık? Buna aşık olmuştuk arkadaşlar. Onu söyleyeyim, buna aşık oluvermiştik. Şimdi bu karakter bizim oldu. Burada hızlı hızlı arkadaşlar, karakterim bile burada çünkü buradan başladık. Buraya yine geçemedim. Buraya gerçekten niye geçemediğimi bilemiyorum. Şu an gerçekten sinirliyim. Şöyle yapsak. Aha, geçtik arkadaşlar. Oh, şu an hala mantığını çözemedim ama geçtik. Şu an gerçekten çok mutlu oldum. Bu video biraz uzun olabilir, söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar o 1-3'ü nereden buldum? Hemen göstereyim size. Öbür karakteri geçip şöyle göstereyim. Öbür karakteri geçip şimdi adam konuşacak.
Oh man, I forgot my... Hey bud, you got a drill with you?
Şimdi arkadaşlar burada bir tane şey var.
My friend here forgot his.
Buraya deldim C'ye basarak kadınla.
I've narrowed its location down to...
Tabii karakterim şimdilik kadın olduğu için. Onu söyleyeyim. Şuradaki altınları toplayayım. Param da bayağı fazla işte onun yüzünden. Oynaya oynaya gerçekten ben bile sıkıldım. Bir yer var, kesinlikle oraya yine tekte yapamayacağım. Ona çok üzülüyorum. Şu an yine space falan, gerçekten şu Lego'nun şeyine hayranım. Şöyle get adı gibi atalım. Biz böyle daha hızlıyız ya. Evet, şu an <laughs> bunu ilk defa görüyorum. Hop, şöyle atlayalım. Polis şeyine geldik. Burada atlıyorum. Burayı gerçekten ezberledim. Evet, şu yukarıdan hep hata yapıyorum arkadaşlar. Evet, buraya kesinlikle çıkamıyorum hiçbir zaman. Söyleyeyim onu. Ondan biraz zaman harcayabilirim. İnşallah harcamam. Evet, hep böyle oluyor ya. Şimdi yapacağım işte. Şimdi hissediyorum. Hayır, yan tarafa doğru zıplamıyorum çünkü riski almak istemiyorum. Düz duvarda yürüdüm. Şöyle yapsak, şu an sizin de zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle space'e bastık şimdi. Şimdi şöyle şöyle tam ileri gidiyor. Hop, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Evet, yaptım arkadaşlar. Şu an gerçekten mutlu oldum. Şimdi burada bir şey girecek, video girecek. Gerçekten buraya kadar izledim. Buradan sonrası oynamadım. Oynayamadım daha doğrusu. Bilgisayarımda bir hata oluştu. Oyun kapandı.
Evet, burada bir videoyu izledim, gerçekten komik. Şöyle hatırlatacak size. Babam sınıfta kaldığı bir karakter vardı. Kızın adını hatırlamıyorum. Az sonra yani onu izlediyseniz şimdi hatırlayacaksınız. Hani bir gülüp bir sinirlenen bir karakter vardı. Şimdi onu göreceğiz. Burayı geçemedim. Heh, şu an oyun yüklenecek. Yüklensin artık. Bu video biraz uzun olabilir demiştim herhalde. Evet, izleyelim videoyu hemen. Şu an susuyorum.
Good morning, apartment.
Onu da söyleyeyim.
Wake up! How did you find the piece of resistance?
Evet, şu an bu biziz.
The piece of what?
The piece of resistance.
I don't... Where am I? What's happening?
What's happening? Well done, master builder.
Şu an bize sinirlendi.
No, I...
Liar!
Look, I watch a lot of cop shows on TV.
Şu an gerçekten bize sinirlendi ama az sonra göreceğiniz şey gerçekten komik.
Isn't there supposed to also be a... Isn't there supposed to be a good cop? Oh.
Oh yes, but we're not done yet. Hi, buddy. I'm your friendly neighborhood police officer.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Would you like a glass of water?
Yeah, actually, that's
Too bad.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi şu an gerçekten çok komik anlar.
Security cameras picked up this. You were found at the construction site convulsing with a strange piece.
That's disgusting.
Then why is it permanently stuck to your back?
Ah! Wow!
<laughs> Bizim karakterimiz şu an çıldırmış durumda.
Get in the back! Hey! Ah! Won't stop! It's chasing me!
I can't break 'em. Take 'em to the melting chamber.
Bu neden böyle yapıldı hemen söyleyeyim. Hani o kadınla arkadaşlık olduğumuz için o kadına düşmanlar. Şu an ben mi oynuyorum? Hayır, şu an ben yine oynatmıyorum. Evet, ben oynatmıyorum şu an. Gördüğünüz gibi.
I'm here to rescue you, sir.
Zaten bunları ben yapma ihtimalim yok.
Whoa!
Sonunda geçtim buraları. Hop, çok iyi. Bu oyun yeni arkadaşlar, söyleyeyim.
Look out!
Yani bir 4-5 gün olmuş, haberim yoktu. Ben de bir arkadaş vasıtasıyla aldım bu oyunu. Hediye ettiler.
We've got to deal with these robots.
Hemen şunları dövüyoruz.
Sure. Oh, yeah. Oh, yeah, I can do that.
Arkadaşlar gerçekten bu oyunda bilemediğiniz şeyler çok var. İngilizceniz de yoksa eyvah eyvah, yani benim gibiyseniz. Şu an boşa sallıyorum. Hii, kendi şeyimi bile öldürdüm. Evet. Evet, şunları hemen kuralım.
You're building without instructions?
<laughs> Very funny, sir.
Arkadaşlar yani konsol şeylerini değiştirin zaten. Sizin nasıl değiştirirseniz ona göre oluyor.
Sir, we've got to knock out that missile launcher.
Bu neymiş?
This laser should be able to destroy it, sir.
Vay, işte bunu sevdim.
Whoa! Are we gonna get in trouble for that?
Her yeri kırabiliyoruz mu? Eyvah, işte bunu sevmedim.
The laser can cut through or destroy any gold Lego brick.
Hop, şunları da haklayalım. Şu an. Vay. Şimdi şöyle bak, bunu şu. Tamam, şimdi ne yapacağız? Ha.
Sonra aşağıya geleceğiz. Bunu videoda görmüştüm. Ve şunu da öldüreceğiz. Sonra oradaki tabelayı alıp ikincisi de tamam.
An instruction page. We should look for more of these.
Sonra karakterimizi değiştireceğiz.
Good idea, sir. We can find out what the enemy is planning.
Yes, that's exactly why I need them.
Çünkü o bizim amelemiz bildiğiniz gibi.
There's a cracked support beam in here.
Can you drill through it, please?
Burada bile bunu yapıyoruz ya.
Should I really be doing that?
If you prefer, we could just wait for some more robots.
I guess a bit of drilling can't hurt.
Oho, oh, bak oradan atlayacakmışız. Bak bunu gördüm. İyi oğlum. Hemen şunları dövelim. Bu arada bunlar robot mu? Bunlar robot mu? Şuraya bir atlayalım.
Wow, you're really acrobatic. That's nice.
Aman yeter artık, sizden bıktım.
Ah, thank you, sir.
Canımı azalttınız. Aha.
I'll see if I can get into the room over there, sir.
Bundan onu yaptık arkadaşlar. Vay.
Sir, I'm gonna need your drilling expertise again.
Can you give me a hand getting up there then?
Aa, ittirebiliyoruz mu? Vay, işte tamam. Heh, anladım. Arkadaşlar buradan sonrası yapamamıştım. Sonra buraya kuracağız. Ha, öbür bizim amelemiz yapacak. Amele diyorum arkadaşlar. Yani onda bir sorun olmaz herhalde. Ne? Ne yani? İstemiyor musun beni? Şu an kurmak istemiyor galiba. Ha, bu kuramıyor. Yo. Ha, bu kuruyormuş. Ha, çok özür dilerim. Hep böyle özür diliyorum. Çünkü zamanınızı almak istemiyorum.
Come on up, sir.
Ha, yukarı geçip onu kıracağız.
Can you drill through the roof?
Yeah, although the last time I did that, I was almost fired.
<laughs> Yok, şu an saçmaladım. Evet, saçmalamışım gördüğünüz gibi. Saçmalamamışım. Yani sanırsam saçmalamadım.
No.
Uh-oh.
Did you say something?
Nope.
<laughs> Şu an
I guess it was nothing.
gerçekten komik anlar yaşanıyor.
Ha?
There's another instruction page behind that window.
Bunu filmlerde bile yapamazsın arkadaşlar. Gördünüz mü? Kırmızı butona bastı ya. Yok. Böyle saçmalık olamaz. Aa, güçlenmiş bunlar. Sonra ne yapacağız? Şuna geçelim. Bunda bir şey var mı? Of, çatır çutur sesler. Yukarı nasıl çıkacağız? Ama tek vuruşta yıktım gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar bu oyunu gerçekten öğrenmeye başladım. Şu an gerçekten sevmişliyim. Heh, tamam. Öbür yapıyormuş. Öbür yapıyor mu? Öbürü mü yapıyor? Niye böyle bir şey oldu? Şu an ne yapacağım bilmiyorum ki. Şuna geçelim. Bu mu kuruyor? Yine niye buna kurduruyorlar ki? Ha, güzel. Tamam sonra. Ha, öbür üçünü de alınca devam edecekmişiz. Buralara hiç bakmadık. Allah ve buradan sonra ne yapacağız işte. Yine ben kırıyorum ama. Bari zarar verelim değil mi arkadaşlar? Yani videoyu uzun yapmak için de yapıyorum aslında bunu. Buradan sonra ne yapacağız? Şu an dalga geçiyorlar benimle. Şunu atlayamıyoruz tabii ki de. Şu an benimle dalga geçiyorlar. Bu da Lego'da arkadaşlar en iyisi kasma olmaması yani. Yani Lego'da bile kasmaması lazım yani. Kolay kolay kasmaz zaten. Onu da söyleyeyim size. Bir de arkadaşlar bu Lego'nun gerçekten çok güzel oyunları var ama gerçekten karışık olanları da var. Buraya yapabiliyoruz mu bir şey?
Vay, işte yine öğrendim. Yoksa bunu ölsem de bulamazdım arkadaşlar. Bunu ölsem de bulamazdım. Ha, o zaman altın gördüğüm her yere yapıştırıyorum. Şu an, evet, şu an yukarıdan da geliyor şu an. Call of Duty. Şu an Call of Duty'yim arkadaşlar. Şu an içeriği de görebiliyorum. Aa, burada kalp mi o? Ha, değilmiş. Evet, bu görev de tamam.
All right, let's take a look at what these instructions are for.
Ha, bir de ileriye gideceğiz. Evet, şu an buraya mı gideceğiz? Ha, bu karakteri okutması lazım. Bu karakteri okutunca tabii ki de buraya da giremiyoruz. Ha, bu da tamam arkadaşlar. Şimdi istediklerini bulacağız. Burası gerçekten çok zor. Ne istiyor? Orasını istiyor. Bu. Heh, tamam. Buraya bulduk. Gerçekten burası çok zor. Şimdi orayı istiyor. Hangisi acaba? Bu mu? Heh, buymuş. Çok güzel. Ne istiyor şimdi? Bunu istiyor. Bu da tamam. Ne istiyor? Tamam. Bu da tamam. Ne istiyor? Şu. Tamam. Bu da tamam. Şu. Aa. Aa. Tamam. Bu da tamam. Evet. Bu da tamam arkadaşlar.
A giant ladder?
Vay.
Are you sure you built it right, sir?
Yeah, I built it right.
Ha.
Well, let's climb it anyway. The exit's up there.
Vay vay vay. İşte oyun şimdi başlıyor arkadaşlar diyebilirim. İşte bak. Bunu senin hangisi? Gerçekten bunu gerçekçi yapmışlar. Şu an çok tatlı tatlı çıkıyoruz. Minecraft'ta gibi. Füzeci mi o?
We better stay up here, sir.
Yeah.
Şu an benimle dalga geçiyorlar. Hoppa hoppa. Şöyle kıralım. <laughs> Şu an ne yapacağımızı o bile bilmedi. Hoppa. Şuradan can mı alıyoruz? Ben can alıyoruz zannettim ya.
Şimdi şu bence oradan bir şey yapacağız arkadaşlar. Hop şuradan. Aa, bu ne? Bunlarla bir şey yapacağız arkadaşlar. Acaba ne yapacağız? Evet arkadaşlar, füze yaptık. Gördünüz mü? Bilgisayar masasından füze. İşte bunun adı Lego. Vay, şu an Assassin's Creed. Arkadaşlar bu bütün oyunları birleştirmiş. Ya denk gelirse bize? Vay vay vay. Şu an çok iyi bir durumdayım. Ay öldüm. Tabii ki de zıplayamıyoruz burayı. Düşmem için ne yapacağım? Aslında buradan da videoyu bitiresim var ama bitirmeyeceğim. Şu an gerçekten saçmalıyorum. Evet, çıktık. Ya mermiler bana denk gelirse? Of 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 of. Bunu bile düşünmüşler. <gasps> Bu olmadı işte ya. O kadar da denk geldik, hoppa. Şu an bile bile gidiyorum yani. Öğrendim artık. Bu son oldu inşallah. Güzel bir bölüm oldu. Gerçekten bunu yayınlarım. Akşama doğru siz de tabi izleyebilirsiniz. İzlersiniz arkadaşlar. Hayır ya, hayır. Ne yapıyorduk ki orada zaten sonra? Orayı hatırlayamadım ben. Şu an konuşmak istemiyorum aslında da. Niye olmuyor? Şu an zıplamıyoruz. Şu an zıplayamıyoruz. Ha, zamanı varmış. Evet, şu an ben bile sıkıldım. Evet. Ya yeter, şu an çok sıkıldım. Bölümü de bitiririm herhalde. Şu an boş boş sallıyorum. İkinci bölümü de buradan başlarız inşallah. Hadi at bizi, at bizi, at bizi. Şu an gezeyim, ne yapacağımızı bilemiyorum. Bari altın toplayayım. Bari altın toplayalım değil mi?
Ama buraya kaydedebildim mi acaba? Yok, kaydedemedi. Buraya geçmem lazım arkadaşlar. Bir dakika. Şu an nasıl ses var bilmiyorum. Biraz daha açalım. Evet, hadi hadi. Zıplamalısın. Zıplamalısın. Evet. Evet, zıpladı gördüğünüz gibi. Buraya geçmem lazım ki. Buraya geçmem lazım yani o kaydedebilmesi için. Çünkü kaydetmiyor. Belirli yerlerde kaydediyor. Aa, denk geldi bana. Ya denk geliyordum ya. Ama tekte geldik. Buraya geçeceğim arkadaşlar. Çok inat yaptım. Çünkü Karadenizliyim. Karadenizli inadım tuttu şu an. Şu an gerçekten çok sinirlendim. İlk başta gerçekten çok yaklaştık. Şimdi böyle geliyoruz. Sonra hoppa yaptık ya. Uf, yine mi? Ha, Z'ye basacağız. Ve değiştir ya. Ay, yine değiştirdik. Hadi bir kere daha denk gel lütfen lütfen. Hah, tamam. Z'ye basacakmışız. Şu Lego çok çektirecek arkadaşlar bana, şimdiden belli ediyor. Çünkü adı Lego. Ya yeter ya. Bugün şu an son deneyişim arkadaşlar. Şu an gerçekten son deneyişim. Olmazsa bölümü bitireceğim. Olursa da yine bölümü bitireceğim yani. Olursa da olmazsa da bölümü bitireceğim. Evet, şu an çok sinirliyim. Niye böyle ilk başta nasıl bir şey yaptık? Şu an paralarım da gidiyor arkadaşlar. Ben Karadenizliyim dedim. Tabii ki de yine sözümde duramayacağım. Ve gel bak, bırakacağım bakalım ne yapacak. Bırakacağım gerçekten. Bazıları buraya 10 kere de geçer. Ben 100 kere de geçerim.
Of, gerçekten burayı izlemeyin derim. Şimdi ben oraya nasıl geçtim? Onu merak ettim. Biraz da şöyle depar atmıyor da bu. Of ya, gerçekten bu Lego yapımcılarına sesleniyorum. Yet böyle oyun ne be? Bu oyun ne be böyle? Kaç oldu arkadaşlar bu ya? Artık yine öleceğiz şimdi. Şimdi artık ben de sıkıldım. Buradan başlayacağız ya da ben burayı yapıp öyle başlarım. Şu an gerçekten sessiz sessiz olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben de sıkıldım. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bu son şeyden dolayı özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.